2025 yılında kilo vermek isteyenler, yağ yakıp fit olmak isteyenler, bu yaz o yaz diyorsanız işte sağlıklı zayıflamanın püf noktaları.
Yaz aylarına fit bir vücutla girmek isteyip spor yapmaya vakti olmayanlar ekran başına. Bu haber sizi ilgilendiriyor. Andülasyon hakkında merak edilenleri beslenme ve diyet uzmanı Barış Akasoy cevaplandırdı.
Andülasyon terapi, mekanik titreşimler ve kızılötesi ısı teknolojisi ile çalışır. Hücre yenilenmesi ve aktivasyonu ile diyet sürecine destek olur.
Hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de yağ yakımını arttırıyor. Andülasyon terapiyle hızlı ve sağlıklı zayıflamak mümkün.
Andülasyon terapi sadece fiziksel bir değişim değil, uyku problemleri, kaygı ve stres bozukluklarında da psikolojik de bir destek de sunar. 25 farklı programı ile kapsamlı bir terapi sunan cihazımız sadece yağ yakımı değil, aynı zamanda kronik hastalıkların tedavisinde de önemli bir rol oynar. Göbek bölgesi ve basen aparatları ile beraber bölgesel incelmeye de destek olur.
Sadece kilo vermek de değil, andülasyon terapi kronik hastalıkların tedavisinde de etkili bir rol oynuyor.
Uzman diyetisyen kilo problemleri yaşayanlar için ise altın niteliğinde tavsiyelerde bulundu.
Bizim için önemli olan tartıdaki rakamlar değil, vücudumuzdaki yağ ve kas oranıdır. Yüksek yağ oranı yanlış beslenme ve hareketsizlikten kaynaklanır. Bunun çözümü dengeli bir beslenme ve düzenli egzersiz programlarıdır. O yüzden tartıdaki rakamlara değil, aynadaki kendinize odaklanın.